Çantan falan her şeyin hazır mı?
Hı hı.
Hey.
Kuzguncuğum sakin. Ver kolunu.
Tamam ya, ne kızıyorsun? Daha önce ne böyle afilli mekanlara geldik ne de karımız oldu yani. Ne yapalım, ne bilelim.
Hızlı öğrensen yeter.
Zaten kafamıza vura vura üretiyorsun maşallah. Yemin ediyorum bu işler için doğmuşsun sen ha. Gerçi kafanı kaldırmamışsındır o cemiyet partilerinden. Deplasmanda olan biziz.
Ne çok konuştun Kuzgun ama ne çok.
Bana bak. Yakalanırsak rezil olmayalım el aleme. Bana bir şey olmaz da seni manşet yaparlar.
Sen eğlenmene bak. Ben faaliyetteyim, merak etme.
Ya Allah aşkına kolumdasın, dibimdesin. Nasıl bir faaliyette olabilirsin? Allah aşkına anlat da ben de bileyim.
Göstereyim. Aa, Orçun, Tunç.
Ya?
Ne yapıyorsunuz?
Bak bak.
Ya Tunç, görüşmeyeli yüz yıl oldu.
Aynen.
Asırlardır olan yalnızlığına ben son verdim diyelim.
Sizi eşimle tanıştırayım. Kuzgun.
Aa, sen ne zaman evlendin?
Ani oldu biraz.
Yıldırım.
Bu olmadı ama.
Olmayan ne? Ha? Nasıl yapalım? Nasıl teselli edelim seni? Ha? Bir dışarı falan mı çıksak? Arkadaşın da gelir. Havuza gideriz bak, havuza sokar çıkartırım ben sizi. Bir kendinize gelirsiniz.
<laughs> Peki şey, siz mi organize ettiniz düğünü?
E, tabii ki de hayatım. Konseptten belli olmuyor mu?
Evet evet. Ya biz de L C V yaptırmayı unutmuşuz. Kuzgun'a söyledim, o yaptıracaktı ama atladın herhalde. Biz de işte hani ne yaparız diye öyle bakıyorduk, sizi gördük. Şans işte.
Davet listesinde o yüzden sizin isminiz yok.
Büyük ihtimal hayatım.
Bir bakalım.
İyi. Bir işe yarıyorlar bari.
Sus artık.
Hadi sok bizi içeri kardeşim. Hadi.
Şüphen olmasın kocacığım.
Şöyle yapalım. Ee, bizim bir tanış var da Mustafa ay verdik. Onun yanına oturursak makbule geçer.
Ayarlayacağız hayatım.
Yani olabilirse bir bakarsınız. Aa, şu kravatını bir düzelteyim sevgilim. Düğüne kimin için geldiğimizi benden sakladığın çok iyi oldu.
Sanki anlamamıştın. Çakal karım benim.
Hı hı.
Ayarladım hayatım, buyurun.
Sağ ol hayatım, sağ ol.
Sen beni kıskanıyorsun.
Hı?
İstediğin kadar inkar et. Sen beni kıskanıyorsun. Güzel kızmış.
Huri.
Yani o kadar da değil. Ama tabii sana nasıl göründüğü önemli.
Kızın adı Huri, adı.
Ha. İyi. İsmi de güzelmiş.
Huri Hanım, sana zahmet olmazsa bana da bir soda verir misin?
Ne demek, işimiz bu.
Olsun. Sen yine de elli defa git gel yapma. Bir gittiğinde getirirsin bana.
Peki.
Vay be Kuzgun. Demek bak nezaketli olman gerektiği zaman nasıl olabiliyor musun? Bana gelince hep odun ama.
O Huri'ye özel.
Hmm. Demek sen esmer seviyorsun.
Nasıl muhabbet ya bu asker arkadaşı gibi?
<laughs> Neyi var ya? Allah Allah. Bazen gerçekten kendini kocam sanıyorsun.
Ya adamı bir yalnız bırakmadılar. Hadi be hadi.
Aile düğünü bu. Tabii ki yalnız kalmayacak.
Hayır bir damacana su içti, hiç tık yok.
Alemsin.
Sen de başka alemsin. Şuraya bak, bir pasta yedin ağzın yüzün çikolata çocuk gibi.
Neresi?
Sen de çocuk gibisin. Ama çikolatanın tadını bilmiyorsun. Onu ne yapacağız?
Yo. Biliyorum tadını da onun içinde bir insanı yalandan mutlu eden bir şey var, hoş değil.
Serotonindir o.
Hay maşallah, bak iştaha bak iştaha.
Su işe yaradı.
Hı?
Çikolatam dikkatini dağıtmış olabilir de. Senin adam diyorum. Bana tuvalete gidiyor gibi görünüyor. Kuzgun. Ne oldu? Kuzgun sakın telefonu açma. Kuzgun açma.
Kuzgun Cebeci.
Kimsin?
Ben Ferman Koruoğlu. Baban hayatta. Bana inanmanın yolu çok basit. O mezar boş.
Ne oluyor lan?
Mezarı kaz. Cevabını orada alacaksın.
Kimdi telefondaki, ne söyledi? Kuzgun ne oluyor? Kimdi telefondaki, ne dedi?
Hemen gel, hemen çıkmamız lazım, gel. Gel.
Kuzgun birilerine haber vermek zorundayız.
Verirsek buradan çıkamayız. Benim hemen çıkmam lazım buradan.
Ne oldu içeride bir söyle.
Adamı halletmiş biri, anlamadın mı?
Ya niye?
Bilmiyorum Dila. Bana söyleyeceklerini engellemek için herhalde, bilmiyorum.
Peki telefondaki kimmiş?
Onu da bilmiyorum. Bu akşam öğreneceğim galiba. Benim hemen bir yere gitmem lazım.
Ben de geleceğim seninle.
Hayır, sen benim arabayla git eve. Ben taksiyle hallederim.
Kuzgun lütfen dikkat et kendine.
Ben merak edilecek yeri çoktan geçtim.
Mesele burasıysa bak dert etme. Bak senin üzerine kalamaz, ben şahidim.
Dila hadi, hadi. Bana bak. Takip etmeye falan da kalkma. Tetikteyim sakın ha. Cihan, dediğim yere gel hemen. Bir tane de makine getir bana. İki tane de sağlam adam. Hadi.
Kudret. Kudret az önce çok kötü bir şey oldu. Biri hapishane müdürünü öldürdü. Adam sapasağlam gitti tuvalete. Kuzgun da arkasını... Kuzgun yapmadı ama. Bak sana yemin ediyorum. Bir an olsun bile yanından ayrılmadım, yanındaydım. Zaten silahı bile yoktu. Bak birileri Kuzgun'a bir şey yapmaya çalışıyor. Babası üzerinden. Sonra müdürün telefonu çaldı. Kuzgun baktı. Adamın kim olduğunu bilmiyorum ama bir şeyler söyledi ona.
Kuzgun'un babasının ölümünün Behram'la birebir bir ilgisi var Dila.
Ne?